Sevgili veliler, öğrenilen bilgiler tekrarlanmadıkça kalıcı olmaz. Kalıcılığın sağlanması sadece tekrarla da olmaz. Doğru öğrenilmiş konular sorularla pekiştirildikçe kalıcılığı daha da artar. Rehberlik servisimiz her ay düzenli olarak yaptığımız ulusal sınav sonuçlarını titizlikle analiz eder. Her öğrencimize eksik olduğu konu ve soru türünde nokta atış yaparız. Yani öğrencileri tek bir sınıfa toplayıp etüt yapmayız. Eğitimde bireysel farklılıklardan bahsediyorsak takviyelerin de bireysel olması gerektiğine inanıyoruz. Hem ortaokulumuzda hem de lisemizde kurumumuza devam eden öğrencilerimizin dışarıdan özel ders veya kurs takviyesine ihtiyaçları olmaz. Öğrencilerimizin tüm donanımları kurumumuz tarafından tamamlanır.